Selam. Ben geldim. Bugün sizlerle yeni sezonda sıfırlanan rankları sonrasında ilk Radiant'a doğru maçımızda karşınızda olacağım. Hazırsak maça geçelim. Bu arada karşımıza kay/o geldi. Girişi sonradan yapıyorum. İyi seyirler dostlar. Adam Skye aldı oğlum. Breach alsaydı bari. Bu ne lan? yedi yedi sekiz yazıyor. Ben niye yediğimde bazıları sekiz? Arkadaşlar var ya, yüzüm kıpkırmızı. Gerçekten bugün lensleri takarken o kadar çok zorlandım ki. Gözlerim öyle bir yaşardı ki hala kızarık. Hala acıyor, canım acıyor. Gözlerim acıyor böyle lensleri taktığım için.
Duvar kuruldu.
İyi. Aa, kay/o var lan karşıda. Ananı avradını.
Spike yerleştirildi.
Eyvah.
Bariyer kuruldu.
Bunlar burayı kırıp gelmeye çalışacak bu arada. Be again, be something guys. Yeah, it's wall is good for garage, trust me.
Dolduruyorum.
Spike ortada düştü.
We have spike. Onu oraya atma lan.
Bir düşman kaldı.
İzleriniz suya düştü.
Nice. Günaydın. Lan beni susturmuş eşşoğlu eşek. kay/o. Arkadaşlar bu kay/o ajanı harbi fena bu arada düzgün oynanırsa. Bak şakasız çok iyi. Bu ajanın yeni adı eşşoğlu eşek. Uyuz ajan. Susturuyor musturuyor. Acayip tilt bir ajan ya bu arada.
Duvar. Mesaj ver. Ah!
One more B. Oğlum susturdu lan beni.
Spike ortada düştü.
Sustursan da vururuz.
Bir düşman kaldı.
Nice. Bak bak. Susturuyor beni.
Spike ortada.
Bak. Ayıp.
Bariyer kuruldu.
Avradını.
Yapamam.
Nasıl gücüm yok? C I think guys. C C. Varlık saptandı mı? Ha, varlık ben oluyorum pardon.
Spike yerleştir.
Dikkat dikkat. Görevin daha bitmedi.
Ayakta kalan son oyun.
Ultiyi buraya atmış. Aa! Koşarak vurmada bir değişiklik olmadı arkadaşlar. O bunlarda değişiklik oldu bak bunlarda. Bakın bunlar daha çok dağılıyor. Bunlarınkiler az, e, şey oldu. Normal Vandal'da, Phantom'da falan sadece shift'e basarak da değişiklik var bu. Bak bunda değişiklik var. Yoksa şeyde normal oynayışta değişiklik yok. Bence A'ya gelirler bunlar. Direkt şuraya açıp A'ya koşacağım.
Bariyer kuruldu.
Adamlar A, A side'ın herhalde yok adamlar için haritada. Ha, varmış tamam. Ne tahminlerimizde yanılmıyoruz.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Direnmeyi. Duvar kuruldu.
B, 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 care B. Ya şu duvarı niye kırmıyorlar hiç anlamıyorum.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Yolumuz açıkmış.
Yat! Yat! Aferin, bu duvarı kıracaksınız böyle.
Kaymak üzereler.
Aferin. Ben niye bu oyun C olacakmış gibi hissediyorum? Siz de hissediyor musunuz C olacakmış gibi? Bir hisse, ben fark görmüyorum. Kanka şu an zaten gözlerim çok görmüyor.
Bariyer kuruldu.
Benim bir fark anlayamam hani bir insan. Arkadaşlar, let's see I think guys.
Ah!
Silong. Last two Silong.
Bir düşman kaldı.
Yaralı lan bari. A, A, A P zaten adam. <laughs> Nice.
In front of B.
Bariyer kuruldu.
Kırma çocuğum, kırma evladım, kırma kırma bak bu duvar. Bu hastasına bak ya.
Inside B, inside B.
Kal orada.
Kırmayın çocuklar, kırmayın.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
A, B side. Çocuklar. B side. Close to you. Nice.
Görevin daha bitmedi.
Yine aynı.
Şahin uçtu. İyi savaş.
Wait me please. Woo! dokuz üç güzel, fena değil. Kanka yeni karakter O P de yeni karakter takımla birlikte oynayabilirse O P. Yani takımın yeni karaktere ayak uydurması lazım falan. Hani Ranked'da yine iş yapar o karakter de. Bakacağız, bakacağız, bakacağız. Selam, selam bro, selam.
Şahin uçtu. Duvar kuruldu.
Let's kill him, let's kill him.
İyi deneme.
One more, one more backside I think.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ortada düşman görüldü.
Ah, left side, left side. Nice.
İyi tarafı.
Dolduruyorum.
Av vakti.
C, C, C. Two C. Flashing.
Şahin uçtu.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Direnmeyi bırak.
Oğlum gözlerim yaşardı lan.
Temizlendi.
Sorry.
Ara ve
İş.
Bariyer kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Düşman silindi.
Oh, Spike lan.
Spike düştü.
Tertemiz.
Ne yapıyor oğlum Spike burada?
Kudretimizi gördüler.
Ne oldu, ne ağlıyorsun? Ah, ters takamaz. Lens'in tersi düzü var mı?
Son sayı.
Onlara sonsuzluk yolunda eşlik edin.
Yok, lensi takarken çok zorlandım arkadaşlar. Vallahi bak hani baksanıza şu gözlerimin kızarıklığına. Bak bak. Acayip kötü. Ben bile bulanık görüyorum ya. Gözlerim derecede üç numara astigmat, bir yirmi beş bir elli de miyop galiba. Neyse şaka maka ilk maçımızı kazandık. H O bize. Ya bu adam beni susturuyor sürekli ya bu karakter. Susturma oğlum beni.
Yapamam. Can isteyen gelsin.
Gel seni restleyelim. Ama şunu bir çalayım öyle.
Şahin Görevin daha bitmedi.
Uyan. Adamın vandalını gömdük chat.
Tam kafadan.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Duvar.
G G. K O'ya karşı ilk derecelerin sıfırlandığı maçımızı kazandık. Hem de M V P olduk. dört tane daha atmamız gerekiyor arkadaşlar. Oh yeah, sekiz level.